Herkese merhaba arkadaşlar, kanala hepiniz hoş geldiniz. Kanala abone olup beğenmeyi unutmayın. Bugün sizlerle birlikte borsa bugünü nasıl açar, haftayı nasıl devam ettirir onunla ilgili analizler yapacağız. Borsanın açılmadan önce bir analizini yapmaya çalışacağız. Bugün sizlerle birlikte hızlı bir şekilde kısa bir video tutmaya çalışacağım. BIST 100 endeksi, Tüpraş ve Şişe'yi inceleyeceğiz. Tüpraş ve Şişe bu hafta önemli hareketler yapmasını beklediğim iki hisse, çünkü artık diğer hisselere göre daha durgun hareketler yapıyor. Endeksle paralel hareketler diyeceğimiz hareketler yapıyor arkadaşlar. Ama güzel bir hareketleri var Tüpraş ve Şişe'nin. Onu yaparlarsa çok güzel hareketlerine devam edeceklerdir. İlk önce bist 100 endeksiyle başlayalım. Bist 100 endeksinde bildiğiniz gibi bir önceki hafta 6687 civarında kapandı. Bir kanal içerisinde hareketlenmeler bekliyoruz. Bu kanal içerisinde önümüzdeki aylarda 8000 hedefine doğru gidebileceğini düşünüyoruz arkadaşlar bist 100 endeksinin. Şu anda olduğu yer önemli bir nokta. Belki açılışta şöyle bir hareket olabilir. Buna dikkat edin arkadaşlar. Şöyle yukarı doğru bir hareket, yukarı doğru bir hareket, 6800 civarına doğru bir hareketten sonra yeniden bir geri çekilme olabilir. Buna dikkat etmek lazım arkadaşlar. Bu kanal içerisinde hareketlerini devam ettirmeye çalışacaktır büyük ihtimal borsa. Fakat şöyle bir hareket olursa, hızlı bir hareketle kanalın dışına çıkarsa, yeniden kanalın dışına çıktıktan sonra kanalın üst tarafını bir destek noktası olarak gelecektir. Bu noktadan bir güç toplayacaktır ve yönünü yeniden yukarı doğru çevirecektir. Eğer bu kanal dışı bir hareket olursa yukarı yönlü hareketlerini daha hızlı bir şekilde yapabilir arkadaşlar. Fakat kanal içi hareketlerinde 8000 hedefine doğru yukarı doğru, yukarı kanala bir hareket, sonra yeniden ortalara doğru destek noktasına gelecektir. Bu noktalardan destek toplayacaktır. Eğer destek bulamazsa kanalın alt tarafına gelecektir. Kanalın alt tarafından destek toplayacaktır. Sonra yeniden yönünü yukarı doğru çevirmeye çalışacaktır arkadaşlar. Böyle bir hareket olacaktır. Dediğimiz gibi borsa bugün açılışta nasıl bir hareket bekliyoruz? Yukarı doğru borsanın ilk açılımında bir hareket yapabileceğini düşünüyorum. Eğer bu hareketi yapamazsa yeniden gün içerisinde bir geri çekilmeyle 6600 civarına kadar BIST 100'de geri çekilmeler de olabilir. Buna dikkat etmek lazım. Ama dediğim gibi kanalın üst tarafına doğru ilk önce açılışta bir hareket yapabileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Yukarı doğru bir hareket bu noktalardan bir ret yiyebilir işte. Orası önemli. Yani borsa açılışta pozitif açılırsa yukarı doğru yapacağı hareketler çok önemli. Eğer güzel bir hacim gelmezse yeniden öğlene doğru bir geri çekilmeler de olabilir. Buna da dikkat etmek lazım. Dediğimiz gibi kanalın üst tarafına doğru bir hareket yaparsa yükselişlerini daha hızlı bir şekilde devam ettirecektir. Hemen Tüpraş'la devam edelim. Tüpraş bildiğiniz gibi uzun süredir her videomuzda olan hisseden bir tanesi. Yukarı doğru yönlü hareketlerini bekliyoruz. Şu an 91.40 TL bandında. BIST 100 endeksiyle paralel hareket ediyor. Bunu unutmamak lazım. Yani BIST 100'ü Endeksi ne yaparsa ona paralel hareketler yapıyor arkadaşlar. Enerji sektörleri gibi ayrı bir hareket yapmıyor şu anda Tüpraş. Yukarı doğru yapacağı hareketler önemli. Şu nokta çok önemli. 93 TL noktası çok önemli arkadaşlar. Tüpraş'ta 93 TL bandını geçerse yukarı doğru yapacağı hareketlerde 111 TL bandı önemli bir nokta. Gün içerisinde yukarı doğru 93 TL bandına doğru bir hareket yapabileceğini ben düşünüyorum. O noktayı yeniden önemli. 93 TL'den yeniden bir ret yerse yeniden 90 TL bantlarına doğru geri çekilmeler Tüpraş için de olası arkadaşlar. Buna da dikkat edin. Tüpraş beklediğimiz hisselerden bir tanesi. Bu 93 TL bandını kırarsa güzel bir şekilde yukarı doğru hareketlerini devam ettirecektir. Şişe'de önemli bir hisse arkadaşlar. 50.35 TL bandı önemli bir noktaydı. Bu noktanın yukarısına çıktı aslında. Fakat bu noktada kalıcı olamayıp yönünü aşağı doğru çevirdi. 4 saatlik grafikte yeniden 20 günlük ortalamadan destek alıyor. Bu nokta önemli. Şişe bu noktada pozitif açabilir. Yani günü güzel bir şekilde yukarı yönlü açabilir. Yeniden yönünü 50 TL bandına doğru çevirecektir. 50 TL bandına gelmezse 48 TL bandına kadar geri çekilmeler olabilir. 48 TL bandı çok önemli bir nokta. Bu noktadan büyük ihtimal, yani 48 nokta bandından büyük ihtimalle güzel bir tepki yer ve yeniden yönünü yukarı doğru çevirir diye düşünüyorum Şişe. Tabii BIST 100'de çok bariz geri çekilmeler, büyük geri çekilmeler olursa Şişe de bu noktadan 47 TL bandına kadar da bir geri çekilme yapabilir. Buna dikkat etmek lazım ama 47-48 TL bandından yeniden yönünü yukarı doğru çevirerek güzel bir tepki alabilir arkadaşlar Şişecam. Dikkat etmek lazım. Yeniden 50.35 yani 50.5 TL'nin üzerinde bir kapanış yaparsa yönü yeniden Şişe'nin 59 TL bandı, 60 TL bandını hedefleyecektir. İzlediğiniz için teşekkürler. Diyeceklerimiz şimdilik bu kadar. Söylediklerimiz kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Sadece kendi görüşlerimiz ve fikirlerimizdir arkadaşlar.